Son oyun için. Şarkılar, şarkılar, şarkılar. Şimdi yine hikayeler ve hikayelerden şarkılar doğuran. Geldik son oyunumuz bir kupleye. Efendim şöyle size dizilelim. Halil'cim şimdi onlara yine bir konu veriyoruz. Onlar da o konuyla ilgili bize dörtlük şarkı müzikal yapacaklar.
Evet, harika, şahane.
Yani E, kolay bir şey olmadığını sen de takdir edersin şu anda tabii ki.
Ben de-
Öyle değil mi? Nasıl bir konu başlığı olsun efendim? Var mı konu başlığımız? Ya da yine acaba bayram mı desek, kurban mı desek? Ben bayram diyorum. Yine kurban e, bayramından bahsedelim. Ailemiz, yardımlaşma yani bunlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Neredesin sen? Burada mısın?
Kurban, bayramlaşma, kurban.
Çok güzel. Hazırsak efendim bir kuple başlıyor. Buradan başlıyor. Buradan başlıyor.
Aha.
Hadi Aydın.
Kazık.
Bak çok önemli, çok çentiğin var.
La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Geldi işte bir kurban daha. Sıraya girdi amca enişte hala. Kurbanı kestik hep beraber biz. Ama harçlığı vermedik gitti siz.
Uzaktan bağırdım anaya. Gel dedim girelim danaya.
Şarkıyla bitiyor mu?
Danayı güzelce oya oya. Yedik bir güzel sofrada.
La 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 la.
La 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 la. Hadi kazan zamanı.
La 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 la. Aldım babamdan bayram harçlığı. Midemi üşüttüm ne yapacağımı. Yiyince o kadar baklavayı, kala kaldım şimdi ayvayı.
Wow, süper.
Gördüm bir kasap acayip acemi. Doldurdu sahte kurbanla cebini. Keşke düzgün bir kasap bulaydık. Gördük bağırsağın dibini.
Bayram öncesi başlarız badanaya. On kişi girilir mi bir danaya? Halil Sezai başlar isyana. Bakalım ne diyor bize Doğan Aga.
Bu bayram kurban fiyatları bayağı iyi. Ben tek başıma yerim şu ineği. Aman çok yemeyelim, bozmayalım mideyi. Bak ziyarete geldi bizi Halil Sezai.
Ver elini öpeyim. Ver elini öpeyim babaanne. Sen de ver öpeyim.
Anne. Haydi anne çalkala ayranı. Bitti işte Kurban Bayramı.
Hayatım boyunca bugünü bekliyorum. Elime tek para bayramda geçiyor. Amca hani bana harçlık? Hadi dedi oradan kozalak.
Güzel, güzel, güzel.
Evet.
Ben sadece e, öncelikle alayım. Çok teşekkür ediyorum burada Doğa Hanım'a ve herkese. Çok teşekkür ederim. Ben...
Evet. Efendim bir, bir tane daha yapacakmış. Doğan yap bakalım.
Mesafeler engel olmasın size. Mutlaka gidin bu bayram dedenize. El öpenleriniz çok olsun. Bayramınız neşeyle dolsun.
Okey, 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 peki. Ee, doğa, doğaya yürüyorum şu an. Doğa, doğa, sen bayramınız iyi olsun dedi Doğan ama olsun, evet, evet, ay.
Allah! Efendim ceza zarfını kimin açacağı belli oldu. Çentikler yine onu hedef gösterdi. Ee, Aydın e, var. Ee, yanımıza Aydın alıyoruz alkışlarla çünkü günün cezalısı Aydın oldu. Tebrikler. Gel.
Bugünkü cezamızı kim aldı?
Ben haftaya gider.
Aydın.
Öyle mi?
Aydın. Bakalım cezan ne sevgili Aydıncığım? Hazır mısın?
Ben okuyayım mı?
Bence çok zevkli, çok eğlenceli.
Bakma oğlum, ne bakıyorsun oğlum? Oğlum hem bir şey göster...
Seyircilerimizin, seyircilerimizin...
Bu Doğa ama sen benden sürekli bir şey saklıyorsun.
Ama bunu gizli yapıyoruz şu an.
Hem şarkı bunları saklıyorsun hem bunları saklıyorsun. Olur mu yani?
Ay ama ama bir dakika.
Oldu, ben de o zaman ekibe katılayım, biz beraber takılalım.
Ay.
Tamam sen oku, tamam tamam.
<laughs> Olur, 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 olur.
Allah Allah, benim bana haber ver.
Hadi peki oku. Peki hadi oku. Ne yapıyor?
Tamam, okey. Ah, fena.
Tüm seyircilerimiz o güzel, o güzel
Oh, neşem yerine geldi, ne güzel. Sen bunu hak ettin oğlum. Eyvallah.
gülücükleriyle, tebessümleriyle tiyatromuzdan ayrılırlarken onların bayramını tek tek kutlayıp onlara kolonya döküp şeker dağıtacak.
Hiç değilse ben bu şerefe nail olacağım efendim.
Sevgili Mike şekerimizi ve kolonyamızı götürdü gördüğünüz gibi. Bence mükemmel bir ceza.
Ben de isterdim bu ceza bana gelsin. <laughs> Olur beraber şöyle alalım. Şimdi bizim programımızın artık usulü olmuş bir şey var.
Tamam ama bir öneri de
Bizim programımızın şarkısını bize söylemeni istiyoruz.
kesinlikle söylerim.
Söyler misin?
Katılırım ama bir de öneri.
Evet. Evet.
Mesela bugün benim mesela konuk olarak bir birincim var.
Evet.
Gerçekten aslında berbat espriler yapmış olsa da en birincim çocuk, gel bakayım buraya.
Evet.
Bunu da mesela birinci olarak ilan edelim. Oysa ki
Ama maalesef çentikler konuşuyor ve yapacak bir şey yok.
o da benim birincimdi. Olsun, evet, defol git çentikler var.
Evet. <laughs>
Tabii ki aynen katılırım.
O zaman bir buyur buradan bak yapalım. Sizden bir alalım.
Buyur buradan bak. Ha, ha. Tamam.
Evet, evet. Sen cezana başlıyorsun.
Ben e, eğer doğa izin verirse çok öpüyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Daha gitmiyorsun. Son bir şarkı söyleyeceğiz.
Neden?
Bugüne özel, bugünün anlamına özel.
Hadi canım. Bunu mu?
Hayır, ne söylüyoruz biz? Hayat bayram olsa, insanlar inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Güzel. Bayram olsa. Güzel.
Hadi bir sırayı sana yapıyorum. Yürü, kapıya gidiyorsun. Ya sarmaçalı yürü.
Buyurun efendim.
Hoş geldin.
İyi bayramlar.
Evet. Şeker veriyorum. Koydum buraya, tamam mı?
Şeker şeker. İyi bayramlar.
Al topla, elden ele uzat, elden uzat.
Hayat bayram olsa, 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 keşke olsa.
Buyurunuz. Arkaya şöyle toplu. Orada
Kapıda vereceğim.
Al, al. Al bunu. Buyurunuz efendim, buyurun. Aa süper, buyurun. İyi bayramlar. Gördüğünüz gibi cezasına yardım ettim. Ama artık sırayı ona vermek zorundayım. Çünkü bu onun cezası, benim değil. Al şunu, al. Seyircilerimize tek tek, hadi.
Yok üçer üçer. Tabii tek tek ya.
Ayağınıza sağlık. Haftaya görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola, sizi seviyoruz.